Evet, şimdi de Pınar arkadaşımızın istediği tavşanı çizelim. Hadi benimle birlikte siz de bir tavşan çizin. Kağıt ve boya kalemleriniz hazırsa başlıyorum. Kağıdımızın tam ortasına gelecek şekilde bir yarım daire çizerek başlayalım. Şimdi bu yarım dairenin uçlarına birer yarım oval şekli çizelim. Bunlar tavşanımızın arka ayakları olacak. Bunların arasına da daha küçük iki yarım oval daha ekleyelim. Bunlar da ön ayaklar olsun. Ayakların aralarındaki boşluğu gövdeyi tamamlayacak şekilde düz çizgilerle birleştirelim. Bu çizgilerle de tavşanımızın parmaklarını çizelim. Koku alabilmesi için minik bir burun çizelim. Ve tabii ki bir de ağız. Tavşanların ağzı küçük oluyor ama dişleri o kadar da küçük değil. Sanırım bu dişler havuç kemirmek için çok gerekli. Gözlerini ve kirpiklerini yapalım şimdi de. Ha bir de kedi gibi tavşanların da bıyığı oluyor. Uzun uzun. Uzun demişken sıra geldi kulaklara. Tavşanların upuzun kulakları oluyor. Bunları dikkatle çiziyorum. Bu sonradan eklediğim çizgiyle de kulağın içini çizmiş oluyorum. Bu sefer unutmadan bir de pofuduk kuyruk çizeyim de tavşanımın bir eksiği kalmasın. Acaba karnı aç mı? Bir tane de havuç çizeyim, acıkırsa yer. Evet, şimdi boyamaya geçiyorum. Aslında hep beyaz ve kahverengi tavşanlar gördüm. Ama bu tavşan mavi olursa bence çok güzel olacak. Hadi kulaklardan başlayalım boyamaya. Ama kulakların iç kısmını mavi boyamayalım. Onu sonra başka renk yaparız. Şimdi de gövdesini boyayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kuyruğunu da boyayınca mavi kalemle işimiz bitiyor. Şimdi de pembe rengi alalım. Kulaklarının içini ve burnunu pembeyle boyayalım. Dişlerini boyamayalım. Böyle beyaz kalsın. Çok güzel oldu. Şu avucu da turuncuya boyayacağım. Ve yapraklarını da yeşile. Umarım arkadaşımızın istediği gibi bir tavşan olmuştur. Görüşürüz.